Merhaba sevgili boğalar, 7-13 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta başında 7 Nisan'da Ay Yengeç Burcu'nda ve ilk dördün fazında olacak. Sizin 3. evinizde ilerliyor olacak. İletişimler, seyahatler, yakın çevre ilişkileri gündemde olabilir. Özellikle Koç yeni ayı ile başlayan bazı enerjilerin bu ilk dördün fazında kendini ortaya çıkarması, göstermesi de söz konusu. Bir seyahate çıkabilirsiniz. Yakın çevreniz veya kardeşlerinizle ilgili de bazı gelişmeler olabilir. Ancak zaman zaman stresler oluşabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Ay Güneş'le kare, aynı zamanda Mars'la yine kare açı içerisinde olacak. Konuşmalarda, görüşmelerde biraz stres, tansiyon artabilir. İletişimlere dikkat etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra seyahatlerde ve trafikte de dikkatli olmak gerekiyor sevgili boğalar. Evet, 7 Nisan'da Merkür Koç burcuna geçiş yapacak. 24 Nisan'a kadar Merkür Koç burcunda olacak. Merkür Koç burcunda biraz daha girişken, sabırsız enerjiler verir. Düşüncelerimize daha hızlı ve atak olabiliriz. Ama düşünmeden hareket etmek, sabırsız davranmak da söz konusu olabilir. Merkür Koç burcunda sizin 12. evinizde olacak. İç dünyanız, zihinsel yapınız, bilinçaltınız biraz hareketlenebilir bu süreç içerisinde. 8 Nisan'da Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. 11 Nisan'a kadar Ay Aslan Burcu'nda ve eve, aileye ait konuları öne çıkarıyor. Evde daha fazla zaman geçirebileceğiniz gibi ev ve aile ile ilgili konularla da uğraşabilirsiniz. 11 Nisan'da Ay Başak Burcu'na geçiş yapınca ev dışındaki konular biraz daha size keyif veren, eğlenceli faaliyetlerle ilgilenebilirsiniz. Çocuklarla birlikte olmak, çocuklara ait konularla ilgilenmek, bazı sanatsal etkinliklere katılmak, ufak seyahatler yapmak, hobilerinizle ilgilenmek gündemde olabilir sevgili boğalar. Evet, hafta sonunda 13 Nisan'da Ay Terazi burcuna geçiş yapınca sağlıkla ilgili konular ve günlük rutinleriniz, beslenmeniz, işle ilgili mesuliyetler biraz daha yoğunlaşacak sevgili boğalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen günlük burç videolarımızı da gün gün izlemeyi unutmayın. Bunun yanı sıra öz burcunuz kadar yükselen burcunuzu da takip etmelisiniz. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız Bilinç Okulu nöbetçi astrologlarından hemen öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.